Bugün bakalım ilerleyen dakikalarda yağmur gelecek mi? Böyle bir olasılık var. Ama sahanın zemini çok da fazla etkilenmiş sayılmaz. Fena değil ve karşılaşma başlıyor. Osmanlıspor karşılaşmaya başlıyor. Yani genelde uzun boyludur stoperler ama onlar ortalamanın da üzerindeler. Kale alanında bir an için ilginç bir pozisyon sevgili seyirciler. Çok ilginç bir pozisyon ve Samsunspor kalecisi Furkan Köse hakikaten ilginç bir anı geride bıraktı. Kendisine faul de yapılıyor. İşte bir kez daha izliyoruz. İlginç bir andı gerçekten de. Daha sonra faul kararı geliyor. Samsunspor'un savunma oyuncularının, stoperlerinin ileri doğru çıktığını görüyorum. Tuna Üzümcü de dahil olmak üzere. Kale alanına doğru gönderilen top doğrudan doğruya kaleye, bir an için karambol yaşandı ve bu arada bir faul mü? Elle müdahale. Elle müdahale. Embilla'nın zannediyorum. Bir kez daha izleyelim. Evet, Embilla'nın eliyle müdahale ettiğini belirliyor. Şimdi ceza alanına doğru Doğan Erdoğan geldi, ortasını yaptı. Embilla da o noktada. Ahmet Şahin çıktı, atak devam ediyor. Recep Niyaz dediğim anda da. Ve bu arada Embilla da bir sarı kart gördü sayın seyirciler. İşte eliyle yapmış olduğu bu müdahale dolayısıyla. Şimdi kaptırılan bir top. Recep sol tarafa doğru gönderdi. Ceza alanı içinde bir büyük tehlike yaşanabilirdi. Ahmet Şahin Musa ceza alanına doğru gönderdi ve Recep Niyaz'ın o topta rahat bir şekilde buluşmasını engelledi. Ahmet Şahin. Mehmet Yıldız ve pasını veriyor Serdar Deliktaş. Serdar Deliktaş ve çok az farkla aldı gidiyor top. Mehmet Yıldız'ın akıl dolu pası, teknik dolu pası ve Serdar Deliktaş kaleciyle karşı karşıya kalıyor. İşte Mehmet Yıldız o yılların tecrübesinden süzülmüş o yeteneğiyle o pası verdi. Serdar Deliktaş çapraz pozisyonda vuruşunu yapıyor ve çok az farkla top out'a gidiyor. Recep Niyaz'dan dolayı şimdi Serdar oyuna girecek biraz sonra. Aman bu arada elinden kaçırdı sevgili seyirciler, bakıyorum ve faul. Faul. Evet, faul. Ağlara giden top gol olarak değer kazanmıyor. Evet, topa ikinci harekette sahip olduğunu görüyoruz. Ondan sonra bir müdahale var Serdar Deliktaş'ın. Daha sonraki müdahalesi dolayısıyla da faul kararı geliyor. Ağlara giden top gol olarak değer kazanmıyor. Dilaver Güçlü her iki kanadı da iyi kullanan bir futbolcu demiştim. Bu dakikalarda sol kanatta ceza alanına doğru gönderiyor. Boşta kaldırır. Galip'in vuruşunda top out'a gidiyor. Ve bu arada bir sarı kart kime çıkıyor? Embilla'ya çıkıyor sayın seyirciler. Embilla'nın daha önceden de sarı kartı vardı ve o yüzden de kırmızı kartla oyun dışında kalıyor Embilla. Erhan Altın çok sinirli. Maçın hakemi Barış Şimşek bu karşılaşmanın bittiğini belirten düdüğünü çalıyor. 0-0'lık beraberlik var Ankara'da Osmanlı Stadyumunda.